Oyun kanalımın biricik takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır oyun kanalıma video atmayı unutmuştum ama bugün Türk yapımı galericilik oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi konteynerimizden çıktık ve ofisimize doğru yol alalım. Şu an ofisimiz kapalı, bayağıdır da kapalı. 2 haftadır video çekmediğim için maalesef ofisimizi haşat etmiş olabilirler. Şimdi geldik. Ofis neredeydi lan? Oğlum yemin ederim özlemişim ya, bak önü çöp dolmuş buranın. Özdemir şu güzelliğe bir bak ya. Şu pislikleri önce bir toplayalım. Şu çöp nerede? Çöp kutusuna şöyle bırakalım bunları. Ha, buraya değil abi, şunun içine atmamız gerekmiyor mu bunu? Heh, şunu da al. Bunu da buraya atalım. Heh. Şimdi ofisimizi hayırlısıyla besmele çekerek bir açalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ofisimiz 2 hafta sonra açıldı tekrardan. Şimdi 14.000 TL paramız var. En son böyle bırakmıştık. Çünkü oyuna daha yeni başladık. Şirketi yavaş yavaş büyüteceğiz. İlk başta şu bilgisayara girmeme gerek yok aslında. Benim şöyle bir mahalleye gidip araba bulmam gerekiyor. Şurası bildiğiniz gibi araba tamir yeri. Burada arabaları falan tamir ettirebiliyorsunuz diyeceğim de şurada arabalar mı var? Ha yok, kamyonmuş. Burada arabanın herhangi bir sorunu varsa, yani ekspertize götürdüğümüzde herhangi bir problem falan varsa onları burada yaptırabiliyorduk, hatırlıyorsunuz. Ben buradan hemen bir mahalleye gideyim. Şöyle garaja 2-3 tane araba çekmem lazım uygun fiyatlı. Şu an burada araç satanlar burada, evet. 14.000 lira paramız var. Saat 8.45. Şu araba güzele benziyor. Ne bu, Volkswagen mi? Araba valla abi güzele benziyor. Ben bunu alabilir miyim? Fiyatı biraz fazla gibi bunun sanki. Yine de bir pazarlığa oturalım seninle ya. Ne kadar abi bu araba? Onaysız diyor. 71.000 mi? Abi sen hangi 71.000 ne abi, kurban oldum ya. O kadar param yok ki ama. Şu karşıdaki araba daha pahalıdır gibi geldi bana. Bakayım mı? Evet, bu daha pahalıdır. Bu 71 değil, bu 100 bindir kesin ama. Ya niye şöyle uygun fiyatlı arabalar satmıyorsunuz abi? Senin araban ne kadar? Bu da onaysız diyor. 126.000 kilometre, 2016 model, 29.000 lira. Aslında fiyatı çok güzel ama şu an bu kadar param yok. Benim parayı biraz daha yükseltip yüksek model araçlara geçmem gerekiyor. Hemen hızlıca şöyle düşük model araçlara bakalım. Bak şu arabayı bence, bak tank gibi arabaya. Minibüs değil mi bu? Minibüs gibi bir şey. Sanki böyle mahkumları... Aa, karavan lan bu, karavan. Ne kadara veriyorsun abi bunu? Selamünaleyküm. Onaysız, okey. Merhaba. Aa, 6342 diyor. Bu arabayı alabiliriz aslında. Ama arabanın bir şeyi var mı? Ne diyor? Varsayılan kit olduğu için biraz daha yüksek bir fiyat istiyorum. Bu aracın en iyi özelliği bütçene uygun bir fiyatta olması. Ne yazık ki fiyat konusunda pazarlık yapmak istemiyorum diyor. Arabaya bakalım şöyle bir. Arabanın herhangi bir problemi yok. Şu an ekspertiz raporunu da göremiyorum. Şöyle etrafa biraz daha mı baksam acaba? Şurada güzel bir araba daha var ama ben bunu büyük ihtimalle alırım ya. Karavan daha güzel bir fiyata satılabilir. Yani 6000 liraya alsam 10.000 liraya satsam güzel bir kar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Ablacım selamünaleyküm. Arabaya kaça veriyorsun? Güzel bir fiyata ver, anlaşalım. Aleykümselam. Ya 50.000 ne ya? Bir defol git ya. Vallahi ölücü olmuşsunuz hepiniz ya. Bu araba piyasasındaki insanlar var ya. Tam ölücü abi. Neyse ben şu arabayı bir alayım. Sonra geleyim bir tane daha alayım. Abla. Abi pardon. Ne kadara veriyordun arabayı? 6000 civarıydı. 6342. Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun abim. Hayırlı olsun. 6342 liraya bu karavanımız hayırlı olsun arkadaşlar. Çok güzel oldu bence lan. Yani şirketimize karavan aldık. Bu arabayı ben bir şirkete götüreyim hemen.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bizim ofis neredeydi? Ben ofisin nerede olduğunu unuttum. Abi karavan bu arada çok güzel ya. İçini falan da görebilsek karavanın aslında çok güzel olur da. Neyse onu da görmeyi verelim. Kamerayı başka açıya değil. Aa, içeri girebiliyoruz. İçi böyle. Başka göremiyoruz sanırım. Aa bak burada da bir araba var. Dursana be. Bir dakika. Şu arabayı şuraya park edeyim. Bu araba ne kadar abi? Şunu da alabilirim ya aslında. Dur. İn arabadan. Araba çalışsın. Abi selamünaleyküm. Araba ne kadar? Şöyle güzel fiyat ver lan. 8800. Ya yapma ya. Biraz indirim yap be. La biraz indirim yap ya. 8889. Tamam ben bunu, bu dursun tamam mı? Kimseye satma, ben alacağım. Alacağım ben bu arabayı. <laughs> Neyse biz şirketimize, ofisimize, şu karavanımızı... Aa, bak şurada da bir tane araba var. Abi bütçeme uygun bir araba bulamaz mıyım ya burada? Sen dursana bir şurada. İndir motoru. Şunları bir soracağım ya. Ne kadar abi bu? Güzel güzel arabaya benziyor. Temiz de. Üstü açık mı bunun? Yok değil. Abla ne kadar araba? Güzel fiyat versene ya. Ya 8000 lira diyor. Abi 300 lira eksiğim var. Yani çok zor. Neyse abi ben şunu götüreyim ya. Fazla ırgılanmaya gerek yok yani. Fazla şey yapmayalım. Dur arabaya bin. Motoru çalıştır. Heh. Arabama vurdun mu sen? Abi arabama vurdu mu arkadaki? Vurmuş gibi gözüküyor. Bak burada hala satılık güzel araçlar var. Şunlarla aslında pazarlık yapmak gerekiyor ama ben bu arabayı bir ofise götüreyim, ondan sonra buraya bir daha geleceğim. Benim bir tane daha araba çekmem lazım acilen. Dur şuradan çıkmamız gerekiyordu ya, yanlış geldik. Bir şey diyeceğim, yolda gelirken şöyle bir yere rastladım. Bu ne? Red Bar diyor. Buraya girebiliyoruz mu? Merak ettim buranın nasıl bir yer olduğunu. Yeni yeni yerler keşfediyorum şu an burada. Dur arabanın motorunu kapatmadık. Abiler selamünaleyküm. Dayı ne yapıyorsun? Kara borsa diyor la. Oğlum ben burada ya aslında helalime haram karıştırmasam daha iyi olur ya. Bence daha mantıklı olur. Baksana ha, burada içiyorlar falan. Ya tamam, çok para kazandığımız zaman belki buraya bir tık eğlenmeye falan gelebiliriz. Ama şu an bizim para kazanmamız gerekiyor. O yüzden eğlenmeye vaktimiz yok şu an. Yemin ediyorum ofisin yolunu unutmuştum. Şu an buldum sanırım. Bizim ofis burada bir yerdeydi. Heh. Özdemir Oto selamünaleyküm. Özdemir Oto'nun yeni karavanı hayırlı olsun diyor muyuz? Diyoruz bence. Hatta şöyle bunu geri geri park edeyim ben. Şöyle dur abi. Kamera açısını Aa! Aa! Hayır! Hayır! Allah kahretsin! Şerefsizler arabama vurdular. Abi yapma ya. Araba hasarsızdı ya. Ya Allah kahretsin sizi. Biraz yavaş gelinsene. Ya arabayı geri geri park edeceğim diye arabama vurdular. Allah kahretsin ya. Arabanın değeri düştü. Ya abi yani günün başında böyle bir şey olması gerçekten çok saçma ya. Neyse ben arabayı şuraya düzgün bir şekilde park edeyim. Ben bunu birine kilitlerim ya büyük ihtimal. Dur abi. Kapat motoru, in aşağı. Gördüğünüz gibi karavanımız abi. Çok tatlı bir karavan bu arada. Ben bunu güzel fiyata okurum ya. Ben bunu ne kadar almıştım? Bakacağım fiyatına bir dur. Web sayfası. Satışta değil, 2001 model 31. Bir şey diyeceğim. Bu araba 6342 liraya almışım. Ben bunu acaba 15.000 liraya falan satabilir miyim? Belki karavana ihtiyacı olan birisi alır abi. Karavan hastası olan biri alabilir bence. 15.000 liraya koydum bakalım. Belki birisi gelir. Ofisi şöyle kapatıyorum. Ve bir tane daha araba almaya gidiyorum ben abi. Bu dursun. Buna müşteri gelene kadar, müşteri gelirse zaten direkt geçerim ben buraya. Araba pazarı şu an kapalı olduğu için ben buraya gelip burada bakıyorum araçlara. Şuradan hızlı koşup şu ileride sağ tarafta şey vardı ya. Ucuz düşük model araçlar vardı. Onlardan alabilirim diye düşünüyorum. Yani ikinci arabayı şirkete acilen almam gerekiyor bence. Şu arabayı sormuştuk büyük ihtimalle. Bu 8000 lira demişti. Biraz eksiğim olduğu için bu arabayı alamıyorum. Ama şu ileride bir yerde ben ucuz bir araba bulacağım ya. Bu da biraz fazla söylemişti. 8000 demişti. Şurada bulacağım lan, dur.
Aa şu ne kadar? Şahin mi bu ne? Evet lan. Vallahi Tofaş buldum he. Arkadaşlar bir tane Tofaş alalım mı? Güzele benziyor. Ne kadar abi bunun fiyatı? Onaysız cart curt adetası. 3000 lira mı? Vallahi yemin ediyorum bak çok ciddi söylüyorum, ben bunu 10.000 liraya satarım. Yani 10.000 biraz fazla olabilir ama bak sol tarafta da Tofaş Şahin yazıyor. 2010 model 23.000 kilometrede. Sıfır oğlum bu. Al al al, bu işime yarar benim. Hiçbir şey yok arabanın. Eyvallah, sağ olasın reis. Allah kazadan beladan korusun bizi. Şuna bak ya, cincik gibi yemin ediyorum bak. Arabanın güzelliğine bak. Şuna bir bak. Yemin ediyorum Tofaş aldım ya. Allah'ım gurur duyuyorum kendimle. Şuradan bir gazlaya gazlaya bir gidelim. Yavaş yavaş vurma arabama. Yavaş. Abi çok güzel değil mi? O yanlıyor bir de var ya, dur. Bak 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 şuna bak, yanlıyor. Çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Çok hızlanıyor bir de, acayip hızlanıyor. Bak 85, 90, 100, 110. Bayağı da gidiyor yani. Çarpmamak için fazla hız yapmayacağım. Şöyle şurada bir gazlarsam ne olur? En son 104, 105 civarı falan oluyor. 112, 115. Tamam yavaş. Yavaş. Ben buna kaza yaptırmak istemiyorum. Sıfır ayarında Tofaş aldım çünkü. Buna kaza yaptırırsam çok üzülürüm. Müşteri gelmiş mi? Yok. Tamam şunu da çekelim buraya. Şöyle dur bunu ya. Bunu geri geri şöyle koymam lazım benim. Gel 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 gel. Hop. Ya şunun güzelliğine bir bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Heh tamam. Motoru kapat. İn aşağı. Ya abi Tofaş aldım. Çok mutlu oldum şu an lan. Ankaralıyım ya bir de ondan böyle çok mutlu oldum galiba. <laughs> Karavanımız var. Bir tane Şahin'imiz var. Şirketimiz yavaş yavaş büyüyor. 4672 lirada param var. Acaba bu fiyatlarda bir tane daha araba bulabilir miyim? Dur ben ofisi bir açayım, belki bunlara müşteri gelir. Daha yüksek model bir araba alabiliriz diye düşünüyorum ben. Hadi bakalım müşteriler gelin. Bu arabalarımızın bu arada neyi vardı ya? Bunların şeyine nasıl bakıyorduk? Arabanın, Şahin'in hiçbir sorunu yok bu arada. Sıfır hasar, sıfır boyalı ve 3000 liraya aldık. Gayet güzel fiyat. 23.000 kilometrede 3064 TL. Ben bunu sanki böyle bir 10.000 liraya okuturum gibi ya. Yani 7.000 lira kar. Olur bence, niye olmasın? 15.000 liraya bu, 10.000 liraya bu. Biri 2001 model, biri 2010 model. Para kazandıktan sonra böyle yüksek model araçlar falan almayı düşünüyorum ve burayı da biraz şöyle güzelleştirmeyi düşünüyorum. Abi şu çok güzel oldu ya. Şuna baksana. Özdemir Oto ve Tofaş. Bir tane de karavan. Çok güzel oldu. Hadi müşteriler, fiyatları çok fazla mı yazdık acaba ya? Niye kimse gelmiyor şu an? Birilerinin gelmesi lazım artık. Şunun güzelliğine bakar mısın? Aşkım Tofaş ya. Şundan dur bakayım bir. Akşam oluyor. Abi bir şey diyeceğim. Müşteri gelmedi. Aa ofiste müşteri var diyor. Nerede müşteri? Ben niye göremiyorum müşteriyi? Müşteri. Müşteri abi neredesin? Nereye saklandın? Aa burada. Abla hoş geldin. Hoş geldin abla. 15.000 liraya koymuştuk değil mi lan bunu? Aynen. Sağ 6552 ödeyebilir miyim? Hayır. Hayır olmaz. Olmaz. Satmam. Hayır. 6000 liraya almam. Zaten 6000 liraya aldım anasını satayım. 6300 çok az verdi ya. Çok mu fazlaya verdim acaba fiyatını? Bunu da mı 10.000 lira falan yazsam? Yani şöyle baktığım zaman cidden bunun fiyatı biraz fazla oldu ya.
Bilmiyorum. Ben gidip bir abi karavanımda uyuyayım. Bu arabalar burada dursun. İnşallah çalmazlar bu arada arabalarımı. Ben gideceğim biraz uyuyacağım. Sabah geldiğimde burada müşteri olsun lütfen. Ya abi ben koskoca şirket sahibiyim. Ben hala niye konteynerde kalıyorum ya? Abi bir şey diyeceğim. Harcanan para 9405 TL, kazanılan para 0. Uyuduğum zaman benim param gidiyor mu? Benim arabalarım şu an gitti mi? Ne oldu? He, bugünün şeyini, istatistiğini söylüyor bize. He, bugün para kazanamadın gibi bir şey söylüyor. Açık arttırma bugün açık ama açık arttırma için param yok maalesef. Yani benim bir şeyler yapabilmem için şu anda şey yapmam gerekiyor. Para kazanmam gerekiyor. Açık arttırmaya girebilmem için, yüksek model araba kazanmam için falan mecburen para kazanmam gerekiyor. Burada bunlar ne ya? Bunlar burada kim içip bunları atıyor buraya? Şu ofisi bir açalım abi. Bismillah diyelim. Abi artık müşteri gelse şu arabalara. Gelmezse eğer bir 5 dakika daha bekleyeceğim. Müşteri gelmezse fiyatlarını düşüreceğim. Çünkü bunların fiyatı çok fazla oldu. Yani şunu 3000 liraya aldım, 10.000 lira yazdım. Şunu 6000 liraya aldım, 15.000 lira yazdım. Biraz fazla oldu gibi geldi bana. Neyse ben şu karşıya bir gideyim. Osman abiye bir selam vereyim. Ne yapıyormuş? İşler kesat bizim, onunkiler nasıl acaba? Dayı selamünaleyküm. Nasılsın Osman abim, iyi misin? Bizim arabada ufak bir çıtır bir hasarı var da. Boyayabileceğim araç yok. Lütfen aracını buraya park et. Ya bizim arabada boyanacak bir şey yok aslında da bir tamire ihtiyacı var gibi ya. Şu karavana vurdular ya ilk aldığımızda, ondan dolayı biraz sıkıntı oldu. Bu ne? Bu da güzel. Bak bu arabanın değeri falan şu an 4000 lira falandır büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum. Dayı selamünaleyküm. Yani burada da tuning yapabildiğiniz bir araba olduğu zaman burada tuning yapabiliyorsunuz. Tamam, anladım her şeyi ben. Şurada da hasarlı olan arabalarınızı yaptırabiliyorsunuz. Okey. Bir şey diyeceğim. Müşteri hala gelmiyor. Ve büyük ihtimalle benim bunların fiyatını biraz azaltmam gerekiyor. Saat 8.30. Yani gelir mi acaba diye düşünüyorum da. Aa, ofiste müşteri var diyor. Nerede müşteri? Dayı hoş geldin. Aracımızın arkasında sorun varsa. Aleykümselam. Fiyatı uygun, performans yüksek aracım. Ya 6200 ödeyebilir miyim diyor ya. 6200'e veremem ki ben o fiyata alış fiyatı zaten 6342 lira. Satamam, hayır. Ya ben bunun fiyatını biraz düşüreyim mi? Aa, buna. Şahine. Evet. Buna %100 bu parayı verirler bu arada. Dayı hoş geldin. Bir dakikan alacağım diyor. Fiyatı biraz daha indirebilir misin? İki. Ya abi benim şirketim küçülmeye başladı he. Satmıyorum, yürü git. Ben bu arabayı 3000 liraya aldım. Ne 2800 ya? Tam fiyatlarını biraz düşüreceğim. Zarar etmek istemiyorum ben bu arabalardan. Abi çok saçma ya. Dur bir müşteri daha mı geldi? Bir saniye. Ofiste müşteri var yazdı ama yanlış mı gördüm? Abi ben vallahi psikolojim bozuldu. Müşteri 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 diye. Lan web sayfası. Ben şunların fiyatını bir düşüreyim. Bunun fiyatını düzeltebilir miyim ben be? Karavanın fiyatı ne kadar aldık lan karavanı? 6000'e falan almıştık galiba. Ya aslında bu 10.000'e satıldı da buna 9000 yazayım, satışa koy. Tofaş'ı da bunun fiyatını 8000 TL yapacağım. Yapacak bir şey yok, yoksa gitmiyor. Yani başka bir şekilde satamam ben bunları. Ve bugün benim acilen para kazanmam gerekiyor ya. Nasıl olacak? Neyse ofis açık. Ben şöyle bir araba pazarına gideyim. Neler var neler yok. Bakayım millet nelerden fiyat satıyor falan. Arabaları ne fiyattan satıyorlar diyeceğim de. Araba burası şu an açık değil. Açık arttırma açık sadece. Açık arttırmaya da gitmek istemiyorum. Ne olacak böyle bizim halimiz? Acaba mahalleden bir araba daha falan mı çözsem? Yani şu an ilk defa araçları Aldığım fiyatından daha az değerli almaya çalışan insanlar geldi. Müşteriler geldi. Ve bu çok sıkıntı. Ben bu arabayı 6000 küsür civarına aldım. Adamlar daha az fiyat veriyor. 200-300 daha altını gösteriyor. Bunu 3000 liraya aldım. Buna da aynı şekilde. Müşteri daha geldi. Hangisine? Şahin mi abi? Hoş geldin. Bak fiyatını gördün öyle geldin. Yani benden pazarlık yok abi. Pazar alıyorsan al. Hoş geldin. Evet dayıcım. Aleykümselam. Adeta sıfır gibi. Of düşünmem lazım. Fiyatı biraz indirebilir misin? Ya biraz ne? 2853 lira diyor. Satamam. Hayır. Ya çok. Abi biraz daha mı düşürsem? Ben çok mu abarttım fiyatları acaba? Enayinin birine satarım diye düşündüm de. Olmuyor ya. Birinin alması gerekiyor bunu. Satmıyorum. Mal benim değil mi abi? Satmıyorum anasını satayım. Satmayacağım. 4632 liram var ama ben bir araba daha almak için mahalleye gidersem biraz sıkıntı şu an. Çünkü elimdeki arabaları satamadım. Yani elimdeki arabalar bana elimde patlayacak gibi geliyor bana. Fiyatlarını düşürsem mi acaba ya? Bunlara bu şekilde fiyat şey gelmeyecek, müşteri gelmeyecek. Bilgisayara tekrar gir. Bunun fiyatı 9000 miydi? Abi vallahi bunları benim acilen elimden çıkartmam gerekiyor. 8000 diyorum buna. Bak daha da başka bir şey yapmam. Tofaş'ı da 5000 diyelim. Yani kar etmem için bu kadar. 2000 lira kar koydum yani. 2000 zaten 3000 liraya aldım. 2000 de kendi karımı koydum. Şu zaten kaza yaptı anasını satayım. Ben bunları satarım diye aldım. Yok olmadı. Aha müşteri geldi. Vallahi müşteri geldi. Ablam hoş geldin. Tofaş sana çok, çok yakışacak tam aile arabası. Yani muhteşem bir araç. Hoş geldin. Ne kadar? 5000 off düşün. Ya düşünme düşünme. Ya 2700 diyor. Abla ben 3000 aldım zaten, kurban olayım ya. Veremem. Veremem. Vallahi veremem. Sıfır ayarında. Arabanın sıfır hasarı var. Bir müşteri daha var. Abicim hoş geldin. Fiyat gayet uygun. Çıtır hasarlı arabamız. 8000 lira. 6617 lira ödeyebilirim diyor. Ben bunu ne kadar almıştım? 6800 civarına falan almıştım. Ya satmıyorum abi ya. Hayır satmıyorum. Şuna satayım. Bu ne kadar istiyor? 8000. Bu fiyat aklımı kurcalıyor. Bir dakika. Ya niye herkes 6? Ya vallahi arkadaşlar elimden çıkartacağım. Alış fiyatı 6342. 6422 liraya satacağız. Neyse olsun ya. Olsun, Allah kahretsin. Al git ya. Al git ya. Uzaklaşın benden. Sen de alıyorsan al lan. Sinir etmeyin beni. Neredeyse hasarsız 5000 lira oldu. Düşünmem lazım. 2919. Ben ne kadar aldım? 3064. Abi vallahi kurtarmıyor. Yemin ederim kurtarmıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Ben bir daha düşük model araba almayacağım abi. Düşük model arabanın müşterisi de sıkıntılı oluyor ya. Allah Allah, kafayı yiyeceğim. Aa abla geldi. Abla hadi al artık git şunu be. Kısa günün kârı vallahi. 3000'den biraz daha fazla ver, yemin ederim vereceğim. Bu fiyatı düşünmem lazım. 2633. Allah'ım. Git uzaklaş. Satmıyorum. Arabanın fiyatını da 3500 liraya düşürüyorum. Gel abi. Ben bu arabalardan kurtulmam lazım. Tofaş artık benim için bitmiştir abi. Arabanın fiyatını dur. 3500, sahibinden 0 hatalı. Hadi bakalım. Gelin abi. Şu arabayı da sattığım zaman ben işin içinden çıkarım ama şu an var ya, yemin ederim şirket zararda abi. Yemin ediyorum şirket zararda. Biz böyle ne halt yiyeceğiz hiç farkında değilim ben. Bu arabayı satamazsam ben bittim ya. Bitti, benim şirket kariyerim bitti yani. Ben şu an anladım ki benim bu işi yapmamam gerekiyor. Ama görürsünüz öbür bölümlerde, bak çok ciddi söylüyorum. Bu Özdemir Oto'nun önünde Audi'ler, BMW'ler hepsi olacak. Hepsi.
Hepsi göreceksiniz ya. Şu ev kimin bu arada ya? Güzel bir ev yaptırmışlar buraya. İleride de benzinlik var. Şuraları bir gezmek istiyorum aslında. Şu arabayı bir satayım. Şundan bir kurtulayım. Vallahi satacağım ya. Şuna bir müşteri gelsin de. Saat 3:37 ve bu arabayı benim acilen satmam gerekiyor. Abi satılık Tofaş var, dur. Hop. Durmuyor da hiç ya. Of of. Bekliyoruz içeride bakalım. Abilerim, ablalarım sıfır ayarında, hatta yemin ediyorum kusursuz sıfır hatası olan Tofaş Şahin satıyorum. Almak isteyen varsa gelsin, çok uygun fiyat. Yani 3500 liraya böyle cincik gibi araba bulamazsınız, ben size diyeyim. Diyorum diyorum da beni dinleyen kim? Kimse gelmiyor. Aha geldi vallahi. İki tane müşteri gayet iyi. Yani 3000'in üstünde verin, yemin ederim satacağım ya. Lütfen. Hangisi daha çok para verecek gibi duruyor? Sanki şunda para varmış gibi. Ne kadar diyorsun abla? Kardeşim 3500 bu fiyat, düşünmem lazım. 2892. Defol git. Defol git, bir daha gelme buraya. 3500. Arabam sıfır gibi, 3500 düşünmem lazım. 2849. Arkadaşlar bazen bir fedakarlık yapıp bazen yani böyle zarara uğramak gerekiyor ya. Her işte biraz zarara uğrayıp yükselirsiniz zaten. O yüzden bütün gelen müşteriler bu fiyatı çok fazla bulduğu için, bu şerefsiz adam bize bu arabayı da 3000 liraya kilitlediği için, bu arabanın normal değerinin 2800'lerde olduğu için ben bu arabayı satmak zorundayım. Yani yapacak başka hiçbir şey yoksa. Abla hayırlı olsun. Güle güle kullan. Allah kahretmesin ya. Kapat şu dükkanı. Neyse arkadaşlar, bugün de şirketimizi iki araçla, bir karavan bir Tofaş Şahin'le kapattık ve bugün zarardayız. 14.500 lirayla başladığımız bu serüveni 13.903 lira olarak kapatıp zararla bitiriyoruz. Bu arada eğer bu bölümün, bu oyunun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.